Beyler bu ara kampanyalarımız var. İki kadın alana bir kadın bedava.
Kanka kadınlar nereden buluyorsun da çalıştırıyorsun?
Ya diyorum ya, insan pazarı var bizim burada. Her gün perşembe günü oluyor.
Ha, bizim burada da var, merak etme.
Bazen orada ameleleri de satın alıyoruz.
<laughs> Fanteziye bak, fantezi yapma diyorsun, amele satın alıyor.
Abi insan pazarı dendi mi işçi satın alır. Mesela kamyon geliyor. Diyecek ki amele var kömür taşıyacak diye. Ben al, ben, ben, ben biniyorlar öyle.
Tamam işte bize de öyle dişimize bakıyorlar böyle he diyoruz.
Senin dişi baksa senin dişi sapsarı.
Kanka işte artık adam seçiyor alıyor.
Ama yani senin dişler sarıysa kız görürsün yani sen de o ilişkiye girmez yani, rahat ol.
Sen de kadın seçerken memesine bakıp mı alıyorsun, ne yapıyorsun?
Abi dişi diyorum, dişi dişi.
Amele bilerek sarı bırakıyor dişleri ya <laughs> almasınlar diye.
İşte bak daha çok sarılmasını istiyorsan çay ve sigara iç.
Ya bırak, acım çok büyük. Skora bakıyorum 4-0.
Dakika kaç ya?
Da ikinci yarı yeni başladı sayılır. 50 mi ne?
Ha, bir bakarsın 5-4'müş. <laughs> Ulan ya.
Ya bırak bırak ya.
Abi bir şey diyeceğim, ne oldu? Kerem abi falan yok ortalık.
Mevzular var ya.
Abi Üzeyir var, Üzeyir, Üzeyir. <laughs>
Nerede? Nerede o amına kodum?
Aa Kerem abi yanına gitmiş lan. Abi Artistik RP1'de böyle odayı basın, odayı basın.
Ha,
RP1'de.
girelim mi?
User left your channel.
Hayır. Giriyoruz. Tamam. Hadi girelim.
User left your channel. User left your channel. User joined your channel.
Sesini sikeyim Üzeyir, o nasıl bir ses amına koyayım.
User left your channel. User left your channel. User left your channel.